Merhaba güzel ruhlar, ruh rehberine hoş geldiniz. Kutsal amacı uyandırmak, enerji sihirbazları, akaşik kayıtlar rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Başlarken akaşik kayıtlar spiritüel rehberliğinizi paylaşacağım ve sonra kartlarınızı tek tek yorumluyor olacağım. Gelen vizyonda bir alanın, bir odanın pencereleri ya da o, o alana ışık taşıyan boşluklar sıvı gibi bir malzeme ile kapatılmaya çalışılıyordu. Amaç içeriye ışık girişini engellemekti. Bu nedenle o alan zifiri karanlık hale gelene dek ışık sızan tüm açıklıklar kapatılmaya çalışılıyordu. Ruh karanlığın içinde kalarak dönüşüm geçirmeye başlıyordu bundan sonrasında. Burada ışık kaynağı gibi görünen çevresel etmenlerin ortadan kaldırılmasının gerekliliği anlatılıyor ve sizin spiritüel yolculuğunuzda, sizin ruh yolunuzda kendiniz üzerinde çalışırken bu yola ihtiyacınız olduğu anlatılmak isteniliyor. Kendiniz ve diğerleriyle ilgili çalışırken bu konu hakkında derinleşmek, uzmanlaşmanıza yardım edecek. Bu yolla aslında önemli bir hal değiştirme yolculuğuna girmiş oluyorsunuz. Enerji sihirbazı olabilmek için bu hal değiştirme becerisi konusunda çalışmanız gerekli. Zihin dönüşmeye başlayınca beynin çalışma prensipleri de değişmeye başlıyor. İşte sihir burada. Salgıladığınız kimyasallar, düşünceleriniz değişince farklılaşıyor. Siz bu yolla ruhu da, fizik bedeni de tıpkı bir oyun hamurunu şekillendirir gibi yeniden biçimlendirebilmek hakkında da çalışabilme fırsatı bulmuş oluyorsunuz. En yüksek hayrı olacak biçimde ve sadece en yüce iyilik adına ruhunuzun sağlıklı bir potansiyeli açığa çıkarabilmesi, en yüksek titreşimsel haline ulaşabilmesi için kendinizi yalıtın lütfen. Sesten yalıtın, ışıktan yalıtın, düşüncelerden yalıtın. Belirli bir zaman diliminde bu yalıtma işlemini ya da bu inzivayı kendinize hediye edin ki bu yeni enerji sizi farklı boyutlara taşıyabilsin. Bu tip derin meditasyonlar yapmak da size çok yardımcı olacaktır. Şimdi kartlarınızla devam etmek isterim. Muhteşem ilk kartınız bir sentor değil, mücadeleci ruh diyor. Evet.
Bakın o muhteşem kartınıza. Yunan mitolojisinde yarı insan, yarı at yaratıklara sentor denir ve burada bir sentor değil, mücadeleci ruh mesajı sentorun içgüdüleriyle, dürtüselliğiyle hareket edişini anlatırken aslında sentor enerjisinden çıkmanın, yani kendine hakim ruh olmak için çalışmanın, bununla ilgili mücadeleler vermenin sizler için gerekli olduğunu söylüyor. Zaten akaşik kayıtlar rehberliğiniz de aslında bunu anlatıyordu. Oradaki karanlık, orada enerjinin yoğrulmasının gerekliliği anlatılıyordu biraz önce de detaylı şekilde bahsettiğim üzere. O karanlığın ortaya çıkması lazımdı ki önce orada bir dönüşüm başlasın, sonra enerji, sonra beyin, zihin, düşünceler ve oradaki kimyasallar farklı bir hale bürünebilsin. İşte burada da aslında mücadeleci ruh bilincine doğru gidebilmek için dürtüsel enerjilerden uzaklaşmaya ihtiyaç olduğu anlatılıyor. Ve bu dürtüsel enerji, bu egosal enerji, bu nefsi besleyen enerji ve enerji türevleri diyelim, çevresel faktörlerin yoğunlaşmasıyla sizin hayatınızın merkezine doğru kolayca girebilmeye başlamış ya da başlamışlar. İşte bu çevresel enerjilerin azaltılması, hatta belli bir süre yok edilmesi yoluyla varlığınızın dönüştürülmesi sizin bir enerji sihirbazına dönüşmenize ve bu konuda uzmanlaşarak çalışabilmenize yol açacak, yardımcı olacak. İşte kartınız da o nedenle zaten burada ve ilk kart olarak da yer alıyor. Çünkü sizde derinlerde bu potansiyel mevcut. Bu güçle, inançla dolmaya ihtiyacınız var ve böyle yolculuğa devam edebileceksiniz daha yararlı bir biçimde. İkinci kartınız da muhteşem çünkü o da bulut değil, akışkanlık diyor. O da harika bir mesajla devamlılığını sağlıyor ilk kartın. Burada o mücadeleci ruhun burada yine gökyüzündeki bir unicorn'a dönüştüğünü görüyoruz. Bir balık var havada süzülen. Enerjiler nasıl yer değiştiriyor, nasıl dönüşüyor, birbirinin içine geçiyor. Aslında üç kartta da bu birbirinin içine geçiş halini görüyorsunuz. Burada da bir deniz kızı var. Bir deniz kızı boynuzlu at şeklinden deniz kızına dönüşmek var. Burada da boynuzlu at bir bulut. Burada da boynuzlu at aslında bir Sentor olarak kendini gösteriyor ve yarı insan, yarı at biçiminde karşımıza çıkıyor. Bu üçü de aslında sizin enerjinizin farklı halleri. İşte bu halden hale geçiş durumu sizin için önemli olacak. Çünkü siz rehberliğinizde de söylediğim gibi yine hal değiştirmek üzerine çalışıyorsunuz. Bu kendiniz hakkında hal değiştirmekle ilgili çalışmak ve bu sayede de diğer ruhlar için yapacağınız tüm çalışmalarda yine bu hal değiştirişi daha iyi şekilde kavrayıp başkalarının yararına da, bütünün en yüksek hayrına da kullanabilme becerisini kazanmak şeklinde devam edecek bir süreçtir. Burada ikinci kartınızdan devam edersek duran, takılmış, kıstırılmış, sinmiş, saklanmış, bozulmuş, başka şeylerin ardına saklanıp sizi kandırmaya devam eden ya da çalışan her ne türde korku, kaygı, öfke, kıskançlık varsa bunların hepsi her türlü duygu ve düşüncenin ve hatta hissin temizlenmeye başlayacağı ya da başlamasının gerekli olduğu bir zamana işaret ediyor sizler için. Çünkü burada akışkanlığın ortaya çıkabilmesi önemli. O bir bulut değil, orada bir akışkanlık var. Bulutlar gelip geçicidir diyor size kartınız. Ve siz daimi inanca odaklanın, asıl hedefe odaklanın, geçici olanı değil. O yüzden de bir mücadeleci ruha dönüşebilmek için geçici heveslerden, nefsi besleyen heveslerden de uzaklaşmaya ihtiyaç olduğunu görün diyor aynı zamanda. Biraz önce bahsetmeye başladığım o muhteşem üçüncü kartın mesajı da deniz kızı değil cesaret diyor. Evet, burada zaten o deniz kızının bir unicorn'la aslında birleşmiş olduğunu, böyle bir enerji, bir etki yaydığını söylemiştim. Burada cesaret mesajıyla yine bizi ikinci karta götüren, oradan birinci karta götüren bir enerji akışı var. O cesaretle birlikte aslında bir denizin içerisinde balık olması gerekirken balığı burada görüyoruz. Balık havada. Burada belki bir deniz kızı olması gerekirken o bir unicorn ve unicorn aslında burada bir centaur'a dönüşmüş durumda. Ve karada, havada, suda dönüşen şeyler var. Elementlerle yakın plandan çalışmak söz konusu. Üçüncü kartınız da bilinmeyen sulara girme cesaretini göster diyor sizlere. Ve evet, cesaret gerekli çünkü o akışkanlığı sağlayabilmek için bu cesaretin varlığınızda yer etmiş olması lazım. Tutuk tutsak olunan alandan akışkanlığa geçerek o akışın içerisinde var olmak için Gösterdiğiniz cesur etkiyle, çabayla ancak daha cesaretli hale gelmek ve üçüncü aşamaya geçmek mümkün olabilecektir. İşte kartlarınız da zaten bunu anlatmakta ve o karanlığın dönüştürülmesi akaşik rehberliğinizdeki işte o cesareti gerektiriyor. Ya da o karanlığın içerisinde dönüşebilmek için, o zifir karanlıkta oturabilme cesaretini gösterebilmek için ruhunuz nasıl bir inanca, nasıl bir güvene, nasıl bir amaca ihtiyaç duyuyor? Bunu kendi kendinize sorun, bunu sorgulayın ki sonunda dönüşüm gerçekleşebilsin. O karanlık alandan çıktığınızda varlığınız bambaşka bir ışıkla parlayabilsin. Tarot kartlarınız sırasıyla Major Arkana Dünya kartı, Tılsım Kralı, Major Arkana Şeytan ve burada da Değnek Onlusu olarak yer almış haldeler. Dünya kartıyla başlarsak aslında o üç kehanet kartının bir sonucu niteliğini taşıyor diyebilirim. Çünkü zahmetli bir yolculuk bu ve bu yolculuğun içerisinde birçok adım var yapılması gereken, geçilmesi gereken. İşte bu adımların tamamı geçildikten sonra gelinecek evredir dünya evresi. Bir tamamlanma kartıdır bu. Bu tamamlanma noktasına adaysınız, evet. Bu zahmetli yolculukta siz bir tılsım kralı adayısınız. Burada sizin enerjiniz o şekilde gösteriliyor. Cinsiyetinizin bir önemi yok ama enerjiniz o kartla temsil ediliyor. Birazdan zaten o kartı da değerlendireceğim. Ama burada dünya kartında görüyoruz ki tüm bu zahmetli yolculukta tüm elementlerin de birbiriyle iç içe olması, dengeli olması, sizin bunları içselleştirebiliyor olmanız, elementlerle yararlı ve sağlıklı biçimde ve onlara hakim bir biçimde çalışıyor olmanız bir enerji sihirbazı olabilmeniz için çok önemli. Bunun için kendi hayatınızın merkezinde dengede olabilmeli, kendi yaşamınızı daha kontrollü hale getirebilmelisiniz. Bu yaşamsal planınız nasıl zenginleştirilebilir ve kendi yaşamınızda dengeyi bulmak adına bireysel olarak neler yapabilirsiniz? Bunun üzerinde çalışarak devam edebilirsiniz. Bazılarınız için bu öncelikli ve önemli. Bazılarınız ezoterik konularla, simyayla yakından ilişkili olanlarınız, elementlerle çalışmak isteyenleriniz, daha derin bilgilere ulaşmak için de lütfen kendileri çabalasınlar. Hatta bazılarınız Kadim Bilgiyi Uyandıranlar grubunun videosunu da izleyebilirler. Oradan da belki araştırmaları gereken konularla ilgili O enerji akışıyla bağlantılı bu süreçte neler yapmak lazım? Bununla ilgili de bazı verilere ulaşabilirler. Tüm bu enerjilerden geçerek geldiğiniz tamamlanma evresini gösteriyordu bu kart. Biraz önce de söylediğim gibi bu tamamlanışa gelebilmek için eksik olan bir elementse ya da eksik olan bir farkındalıksa işte o farkındalık da tamamlanabilecek ya da o eksiklik de görülüp onun üzerinde çalışılabilecek bu süreçte. Kartınız bunu anlatıyor. Biraz önce de söylediğim gibi Tılsım Kralı kartı aslında burada sizin enerjinizi temsil eden kart, sizi gösteren kart ya da bir başka deyişle yaşamından memnun, kendi hayatını, dünyadaki yerini, bu boyuttaki pozisyonunu istikrarlı ve dengeli bir şekilde yönetebilen bir kişiyi gösteriyor bu. Bunu yapabilmek noktasına doğru gidiyorsunuz. Ama işte bunu yapabilmek için nerelerden geçmek lazım? Bu enerjilerden geçmek lazım ve burada da diğer iki kartınız anlatıyor ki önce o nefsin şifalandırılması lazım. O yüzden şeytan kartından geçmek lazım ve sonra o yüklerin arındırılması lazım. Değnek onlusu da o yüzden orada son kart olarak yerini almış ve size göz kırpıyor. Şeytan kartı kendi kontrolünü eline alabilmen lazım. Bu senin için gerekli. Ruhunun karanlığını reddetmek de seni tutsak eden şey ya da belki sessizlikte, belki inzivada sana gelebilecek olan şeyler var. Çevresel birçok faktör var. Onların sana gelmesini engelleyen çok fazla gürültü, çok fazla dikkat çekici şey, çok fazla seni gerçekliğinden uzaklaştıran şeyler. Belki onların tamamen kaybolması lazım. Karanlığın içerisinde korkmadan var olabilmen lazım. Belki tamamen nefsinle yüzleşmen lazım. Bunu tam olarak görmek, kendini açmak ve onu tamamen deneyimleyerek şifalandırmak lazım. Reddetmek ve bastırmak hiçbir zaman işe yaramayacaktır. Bu boyutta, spiritüel konularda da, hiçbir yaşamsal alanda da bastırdığınız şey güçlenerek orada kalmaya devam eder ve mutlaka kendine başka bir çıkış noktası bulacaktır ve bu bir patlamaya sebep olacaktır. O yüzden lütfen yokmuş gibi davranmayın, lütfen bastırmayın, lütfen kendinize yalanlar söylemeyin, lütfen kendinizi herhangi bir konuda kandırmayın. Hakikat her zaman yalanlardan çok daha güzel şekilde sizi dönüştürebilecektir ve değerdir onun size getirdiği güzellikleri görebilmek için o karanlık yolculuktan geçmeye. İşte bu karanlık yolculuktan geçerek aslında istediğiniz noktaya ulaşabileceğinizi anlatıyor size kartlarınızda, bu şeytan kartı da.
Sizi bir enerji sihirbazı yapacak olan yol bu. Ve siz o nefsin yolundan da geçtikten sonra ya da o yolculuğun içerisindeyken birçok yükü bırakıyor olacaksınız. Yolculuk bittiğinde bu yüklerden arınmış olacaksınız. Şeytan kartının arınmasından geçerken bıraktığınız bu yükler hakikaten ihtiyacınız olmayan şeyler. Tamamen hafifleyeceksiniz. Yol da sizin için hafifleyecek. Bedensel, zihinsel, duygusal, ruhsal olarak her anlamda kendinizi hafiflemiş ve rahatlamış hissederek yolculuğunuza devam edebileceğiniz ve böylece de daha fazla akışta olabileceğiniz, hedeflerinizi daha net belirleyebileceğiniz, çünkü çevresel zararlı etkilerden, nefsten, başka yüklerden de arınmış olduğunuz için hedefi doğru belirleyebileceğiniz ve cesur bir şekilde yeni alanlara doğru da kendinizden emin olduğunuz için gidebileceğiniz bir süreci başlatacak. Taptaze enerjileri başlatacak sizin hayatınızda bu arınmalar, bu farkındalıklar. Umarım bu video sizlere yardımcı olur. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.